Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Tarihler 8 Ocak 2023'ü gösteriyor. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Partili gençlerle birlikteydi. Mesajını yaklaşan seçimler üzerinden verdi. Sandık için çok çalışmalarını isteyen Erdoğan, Z kuşağı tartışmalarına da sözü getirdi. Gençlerle aramıza mesafe koyamazlar dedi.
Birileri ısrarla kuşakları harflerle etiketleyerek bizimle gençlerimizin arasını açmaya çalışıyor. Kendi akıllarınca operasyon çekiyorlar.
6 milyon genç ilk kez oy kullanmaya hazırlanırken mesajını böyle verdi. İddialı konuşan muhalefete yüklendi.
Bunların anlamadıkları şu. Bu iş öyle planla, projeyle, senaryoyla, oyuncularla olmaz. Bu iş yürek işidir, kalp işidir, aşk işidir, sevgi işidir.
AK Partili gençlerle buluştu Erdoğan. Göğsünüzü gere gere sesinizi duyurun dedi.
Bak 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 neler yazmışlar. Kalite standartlarımız gereği sadece reise ve AK Parti'ye oy veriyoruz. Özeniyorlar ama çözemiyorlar. Güzel. Neler bulmuşsunuz neler.
Yaklaşan seçimleri hatırlattı. Sandık için çok çalışmalarını istedi.
2023 seçimlerini 16. seçim zaferimizle taçlandırmamız gerekiyor. Buna hazır mıyız? Hazır mıyız? Şimdi öyle bir ses verin ki gençlerimizi kendi arka bahçelerinin paryası gibi görenlerin yürekleri titresin.
Antalya ziyaretinde ise Kumluca ve Manavgat'ta iki evin sofrasına misafir oldu Cumhurbaşkanı.
Hazırlığı yaptın mı? Yaptım. Nereye gidiyorsun?
Muhalefet liderleri adaylık için istişareye başlarken Kılıçdaroğlu'nun isminin öne çıktığı konuşuluyor kulislerde uzun süredir. Kılıçdaroğlu ise bugün İmamoğlu ile birlikteydi. Ekrem Başkan'ı kimseye kaptırmayız dedi ve yine dikkat çekici mesajlar verdi.
Takdir millete aittir. Milletin sesine de oyuna da güven duyacağız.
Altılı Masa'nın adayı kim olacak merak edilirken Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu bir aradaydı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç kimsenin babasının malı değildir. Hiç kimse unutmasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100 yıllık bir Kuvayi Milliye ruhu vardır. 100 yıllık.
Esenyurt Belediyesi'nin proje tanıtım toplantısı vardı. Açılan soruşturmalara tepki gösterdi CHP lideri.
Seçimle gelenin seçimle gitmeyeceğini görüyorlar. O zaman ne yapalım? Ayağını nasıl kaydırırız? Yargıyı sopa olarak kullanıyorlar. Hiç kimse unutmasın.
Ekrem Başkan'ı hiç kimseye kaptırmayız. Onun hesap vereceği tek organ 16 milyon İstanbulludur. 16 milyon.
Ülkesine dönmek isteyen bir grup Suriyeli için uğurlama töreninde olacaktı bugün. Ama son dakikada İstanbul Göç İdaresi'ne götürüldükleri ortaya çıktı.
İki otobüse Suriyeli kardeşlerimizi onların iradeleriyle Suriye'ye gönderecektik. Hemen müdahale ettiler. Vay nasıl olur? Ne derseniz deyin, en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye davulla zurnayla göndereceğiz.
İYİ Parti lideri Akşener'in de önceliğinde sandık vardı. Teşkilatına seslenirken bu kez daha da iddialı konuştu. Sandıktan birinci parti olarak çıkacağız dedi.
Ranza telleriyle işkence edilmiş, kanım aksa da zafer İslam'ın diyen arkadaşlarımı gördüm. Bugün bize Müslümanlık satanlar, hadi oradan be, hadi oradan be, hadi oradan be, yuh olsun size, yuh olsun size, yuh olsun size.
Her zaman mağdurun yanında olduk dedi. Dünümüz hem bugünün hem de geleceğin teminatıdır mesajı verdi.
Allah sizden razı olsun. Allah bu bayrağı ölünceye kadar namusumuzla, şerefimizle taşımayı bize nasip etsin.
İYİ Parti'nin İstanbul İl Kongresi vardı. Nöbet değişimi yaşandı. Coşkun Yıldırım görevi Buğra Kavuncu'dan devraldı. Ekrem İmamoğlu İYİ Partilileri yalnız bırakmazken Akşener yaklaşan seçim için bu kez daha da iddialı konuştu.
Elbette Başbakan Meral Akşener olacak. Bunu pazarlıklar sonunda sağlamayacağız. Bunu helal oylarımızla birinci parti çıktıktan sonra sağlayacağız.
Evliliği, kraliyet ailesinden ayrılışı ve yazdığı kitaptaki itiraflarıyla Prens Harry yine dünyada gündem yarattı. Afganistan'da yaptıklarına ise Meclis Başkanı Mustafa Şentop'tan tepki geldi.
Sen kimsin insan olup olmadığına karar veriyorsun karşındakilerin yani. Bir kere orada ne arıyorsun sen Afganistan'da?
Prens Harry'nin kitabı çıkmadan ortalık karıştı. Eski İngiliz askerler Harry'i arkadaşlarına ihanet etmekle suçlamıştı. Prens'in 25 Afgan öldürdüm demesine meclis başkanından da tepki geldi.
25 tane Afganlı öldürdüm diyor. Tabii iyi insanlar, kötü insanlar savaşı. Kendisi iyi insan, onlar kötü insan.
Sussex Dükü Prens Harry, Amerikalı yıldız Meghan Markle'la ailesinin onaylamadığı evlilik yapmış, ayrıcalıklı hayatından vazgeçip Amerika'ya yerleşmişti. Son dönemde ise 2 gün sonra piyasaya çıkacak kitabındaki itiraflarıyla gündemde. Harry iki ayrı dönemde Afganistan'da askerdi.
İnsan öldürmek için orada ne arıyorsun?
Gözlerse Mart ayına Kral Charles'ın taç giyme törenine çevrildi. Çünkü iddiaya göre Prens Harry törene aile ferdi gibi değil, konuklar arasında katılacak. O yasağı getirense bana fiziksel şiddet uyguladı sözleriyle baş düşman ilan ettiği Prens William.
Gece yarısı park ettiği aracında yüksek sesli müzik dinleyen kadın mahalleyi ayağa kaldırdı. Uykusu bölünenler araca portakal ve mandalina attılar. Tansiyon daha da yükseldi. Narenciyeli müzik tartışmasına polis müdahale etti.
Bir gümbürtüyle zıpladım, balkona fırladım. Deprem şiddetinde dersem abartmış olmam.
Deprem sandığı yüksek sesli müzik çıktı.
Lacivert Adana plakalı bir araçtan kapısı açık, içinde bir hanımefendi yabancı müzik çalıyor. Dum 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 diye.
O ses bir türlü kesilmeyince mahalleli mandalinayla portakalla müdahale etti.
Baktım araca, önce ceviz parçaları atıldı. Sonra mandalina, sonra portakal.
Büyükçekmece'de gece yarısı aracında yüksek sesli müzik dinleyip herkesi uykudan kaldıran bu kadın hem suçlu hem güçlüydü. Aracına narenciye atıldı diye polise ihbarda bulundu.
Polis mandalina atanı götürüyor. Hemen kocuğumu, montumu giydim, aşağı fırladım. Memur bey dedim, yanlış yapıyorsunuz. Bu hanımefendi şikayetçi olmuş arabama mandalina portakal atıldı diye.
Gerginlik sürerken kadının kızı geldi. Annesinin alkol problemi olduğunu söyleyip ortalığı yatıştırdı.
İstanbul Küçükçekmece'deki bir sitenin yönetimi aidatlara fahiş zam yaptı. Bir yılda %250 zam mı olur diyen site sakinleri de isyan bayrağını açıp eylem yaptı.
Bu insanlar şimdi ben 1000 lira öde nasıl derim?
Çok geldi bize. Burası dar gelirli bir site yani gerçekten çok.
Evin taksitini geçmiş bu aidatlar yani.
İnsanların buna dayanabileceği gücü yok.
Zam kararını duyan ayaklandı. 700 dairelik sitede aidat isyanı çıktı.
Dün akşam bir yürüyüş gerçekleştirdik. Fenerlerimizi elimize aldık, tepkimizi gösterdik. Bugün de bunu planlıyoruz.
Dar gelirli diye biz girdik hep. Ama şu anda biz borç batağı içine soktular bizi.
Sitenin aidatına iddiaya göre bir yılda iki kez zam yapıldı.
Normalde bizim seneliktir. Yılbaşında sayarsak %250 gibi bir şey oluyor.
6. ayda %35 zam yapıldı. Kimsenin sesi çıkmadı.
Ocak ayıyla birlikte bir zam daha geldi. Aidatlara şimdi yaklaşık %70 artış yapıldı.
B bloklarımız için şu an 850 lira, C bloklarımız için de 970 lira.
Bir toplantı olur. Toplantıda bir karar alınır değil mi böyle yerlerde? Hiç toplantı diye bir şey yok.
Ödeyemedik bir de.
Ödeyemiyoruz. Ne yalan söyleyelim ki yani.
Site sakinleri yapılan bu zamma bir hayli tepkili. Çünkü onların iddiasına göre yapılan bu zam aldıkları hizmeti karşılamıyor.
Bir park, bir futbol sahası, iki tane çardak dışında hiçbir tane şey yok. Doğru düzgün binalarımız bile temizlenmiyor. Binalarımız leş gibi kokuyor.
Biz sadece çöp attırıyoruz kapıcılarımıza.
Karşılıksız para talep ediliyor. Arabam dışarıdaysa ben bu aidatı niye ödüyorum ki o zaman?
Site yönetimi ise suskun. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor.
Yani en sonunda icrayı kapıma getirecekler hani.
Hakkımızı arayana kadar devam edeceğiz.
Yılmayacağız. Yılacak mıyız? Hayır. Yılmayacağız.
Sahte işçilerin tamir süsü vererek çaldığı kablolar internet erişimini kesti. Tam bir aydır internetsiz olan mahallede artık genç yaşlı herkes isyanda.
Logar kapağını açıp girdiler.
İşçi gibi davranıp kesmişler yani buradan.
Belediye görevlisi kılığında gelip
İnternet kablolarını çalmışlar.
İşçi kılığındaki hırsızlar kabloları çaldı, mahalleli internete hasret kaldı.
Bir ay oldu, ne gelen var ne giden var kızım.
İki taraflı kesip 10-15 lira için burada bir mahalleyi internetsiz bıraktılar.
Her zaman arıyoruz, gelecek diyorlar, gelmiyor bir türlü.
Geçtiğimiz ay Sultan Gazi'de işçi tulumu, fosforlu yağmurluk, duba ve merdivenle gelen 3 hırsız yeraltı kablolarını söküp götürdü. Görenler tamir ekibi sandı, şüphe duyanlarsa o kadar da değildir dedi.
Biz de duyduk, şok olduk gerçekten.
Belediye görevlisi kılığında gelip hortumlarımı çalıyorlar, bilmiyorum.
Kablo mabloları hep götürmüşler.
Kablo hırsızlarının kestiği internet halen geri gelmedi. Erişim engeli bir aydır aşılamadı.
İnternetsiz yani derslere çalışamıyorum. Evde zaman da geçemiyor internet olmadığı için.
Araba suluyorum sıkıntıdan.
Bir aydır o yerde, şimdi fatura yansıtmışlar.
Üstüne bir de internet faturası gelince sabırlar iyice taştı.
Benim hanım kaçtı şeye gitti. Arnavutköy. Dedi internet gelmeye kadar gelmiyor. Herkes kaçtı gitti, bina boş.
Milyonlarca araç sahibini ilgilendiren zorunlu trafik sigortasında 2023 fiyatları belli oldu. Birinci basamakta yer alan sürücülerin cebinden bu yıl 10 bin liradan fazla para çıkacak. Üstelik çoğu firma zorunlu sigorta primine taksit yapmıyor. Peşin tahsil ediyor.
Sigorta ne kadar ödemiştiniz?
750-800 civarıydı sanırım.
En son 2500 ödemiştik.
Trafik sigortasında 2023 tarifesi belli oldu. Kazaya karışan araç sahiplerinin ödeyeceği tutar İstanbul'da 11 bin lirayı aştı. Hiç kazaya karıştınız mı?
Karıştım. Çok fazla.
Yani şirketler neye göre belirliyor bu fiyatları?
Trafiğe kayıtlı araç sayısı 26 milyonu aştı ve ister traktör olsun ister motosiklet bütün sürücüler zorunlu trafik sigortasını yaptırmak zorunda ve bu sene için trafik sigortasında 7. basamak için ödenecek tutar 2477 lira. Trafik sigortasında tutar basamağa göre değişiyor. Birinci basamak yani kazaya karışan sürücülerin cepleri bir hayli yanacak. Çünkü 7. basamağa göre onlar 4 kat daha fazla ödeyecek. Birinci basamaktaki sürücüler primi %135 artırımla ödüyor ve ödenecek en düşük tutar birinci basamak için 10.037 lira. İstanbul'da ise birinci basamaktaki sürücüler 11.198 lira ödeyecek sigorta primine.
Ne diyelim yani, her şey artıyor, yapacak bir şey yok yani. Herkes memnunsa sıkıntı yok.
Öte yandan hasarsızlık indirimi de düştü. 7. basamak için uygulanan %45'lik indirim bu sene %42 olarak belirlendi.
Yeşilçam'ın unutulmaz karakterlerinden Erol Taş, Fatih Can Kurtaran'da 50 yıl boyunca kahvehane işletti. Semtin simgelerinden biri olan o kahvehane şimdi harabeden farksız. Dahası otel yapılması gündemde.
Burhan, Mehmet abine çabuk çay götür, sallanma ha.
Tamamdır Erol Usta, hemen.
Bakınca içiniz cız ediyor mu?
Etmez mi?
Her yerinde ayrı bir hikaye, ayrı bir anı vardı ama kimse sahip çıkmadı. Erol Taş Kahvehanesi harabeye döndü.
Erol Taş'ın çayını içmeyen yoktu burada yani.
Dolayısıyla kahvecilik buradan içime ükte oldu. Gel zaman git zaman derken ben bu kahveye sahip oldum.
Yaklaşık 50 yıl boyunca Erol Taş'ın işlettiği kahvehane Fatih Can Kurtaran'ın simgelerinden biri oldu. Yeşilçam'ın birçok starının da uğrak yeriydi.
Sadri Alışık, Kemal Sunal, Münir Özkul, Cüneyt Arkın kankasıydı zaten.
1998 yılında Erol Taş aramızdan ayrıldıktan sonra kahvehaneyi farklı kişiler işletti.
6 yıl kadar işlettik.
Kahve benim için hiç değilse bir mutfak masrafımı çıkarıyor.
Kahvehaneyi Vakıflar Genel Müdürlüğü kiralıyor ama son yıllarda hiç talibi çıkmadı.
Kahvehane zaman içerisinde kaderine terk edildi. Hırsızların uğrak yeri oldu.
Kitapları vardı, filmleri vardı, DVD'ler vardı, resimler vardı.
Birçok eşya yağmalandı, camlar kırıldı, içerisi harabeye döndü.
Bir tarih daha öldü.
Kurtarabildiğimiz eşyaları da kurtardık. Şu anda burada.
Yakın zaman öncesine kadar Yeşilçam Müzesi'ni andıran o mekan tamamen yok olabilir. Çünkü
otel düşünüyorlar. Her yer burada zaten otel oldu. Yetkililere buradan sesleniyorum. Erol Taş Kültür Merkezi'ni canlandırsınlar.
Bayburt'ta ciritçiler maçtan çıkıp atlarıyla nehre girmişti. Ama Façalı isimli atın ayağına su yılanı değdi ve keyfin yerini korku aldı. Zavallı hayvan ne yapacağını şaşırdı.
Suda adeta çıldırdı. Nereye kaçacağını şaşırdı. Sahibini üzerinden attı.
Hayvan ürktü, bizi üstünden attı suya.
Bayburt'ta maçtan çıkan ciritçiler atlarıyla birlikte Çoruh Nehri'ne girmişti.
Su atların ayaklarına iyi gelir, rahatlatır diye.
Ama o keyif kısa sürdü. Ergin Narmanlı'nın Façalı isimli atı iddiaya göre ayağına yılan deyince ürktü.
Şu suyun içinde galiba bir ya yılan gibi ya da balık gibi bir şey oldu.
Panikleyen at nereye kaçacağını şaşırdı.
Atımızın ayaklarına temas ettiği için bir anda diskinmesiyle hayvan ürktü, bizi üstünden attı suya.
Arkadaşları o anları güle güle kayda aldı.
Sözde büyücüler işi reklam vermeye kadar götürünce Ticaret Bakanlığı durumu el koydu. Sözde büyücülerin reklamını yapan arama motoruna ağır ceza kesildi.
Kız arkadaşım beni sevmiyordu. Sevmesi için medyum yaptım.
Hanımla biraz aramız bozuk ama.
Evet.
Bir şey yapabilir miyiz?
Yapılacak bir şey varsa tabii ki.
Ne yapacaksın sen bize?
Tılsım yapacağım.
Sözde büyücülük yapıyor, internet sitelerine, sosyal medyaya eşi eve bağlama, giden sevgiliyi geri döndürme iddiasıyla reklam veriyorlardı. Ticaret Bakanlığı dur dedi.
Onlar bence para tuzağı, cinlerim var bilmem ne gibi şeyler de söylerler.
İnanmayalım, onsuz da kalmayalım.
Sözde büyücü, özde şarlatanlar kendilerinin canbar aşk büyüsü yaptığını iddia ediyor ve iddiaya göre o büyü yapılan kişiyi acı çekerek ölüme götürüyor. Üstelik o şarlatanlar utanmadan bunun için internete reklam veriyor. Kendisine müşteri kazanmaya çalışıyor.
Kağıt verdi bana. Suyun içine koy içsin dedi. İçti, hiçbir şey olmadı.
Para verdiniz mi?
Verdim.
Ne kadar?
1000 lira.
Ben bir tane Karşıyaka'da biliyorum. Servet Hoca falan diye. Onlar böyle içeri falan atıldı, neler neler yaşandı.
İşte o tanıtımlar Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'na takıldı. Medyum reklamlarının arama motorlarında durdurulmasına karar verildi. Falcı, medyum, astrolog ve benzerleri tarafından verilen hizmet reklamları hiçbir şekilde yapılamaz denildi. Bunun parası ne kadar?
O bakım ücreti 200 TL, yapılacak işlem varsa ona göre de bir şeyler söylüyorum.
Hayat öyle gerçekten kolay olsaydı herkes sevdiğiyle birlikte olurdu.
Dünyanın en büyük arama motoruna da 155.712 lira para cezası kesildi.
Hem bunun dini boyutta günahını düşünsünler hem de psikolojik olarak yazık diyorum.
Grip, nezle, üçlü virüs kol gezerken imdada turşu yetişti. Türk mutfağının geleneksel lezzeti, enfes tadının yanı sıra tam bir şifa deposu. Peki hangi turşu çeşidi neye iyi geliyor derseniz onu da ustasından dinleyelim.
Yediğim zaman enerjik hissediyorum kendimi.
Yaz kış yani 7-24 kahvaltıda bile turşu yiyebilirim. O kadar çok seviyorum.
Turşu dışında şu an eklediğim su da tamamen şifadır.
Yani bir kere bağırsakları bence çok çalıştırıyor.
Lahana, salatalık, kornişon biber, hatta domates, sarımsak, erik hem çeşit çeşit hem şifa deposu.
Kışın daha çok tercih ediyoruz.
Yemekte falan iştah açıyor. Şifa oluyor.
Kesinlikle erik. Genelde tadı güzel olduğu için yiyorum.
Bir tarafta üçlü virüsün etkisiyle hastalık yayıldı. Diğer taraftan da kış iyice bastırdı, soğuklar da arttı. İşte bu dönemlerde sofralarından turşuyu eksik etmek istemeyenler, bağışıklığını desteklemek isteyenler turşuculara koştu.
Ayda iki kere falan alıyoruz.
En çok hangi turşuyu seviyorsunuz?
Valla ben salatalıkla lahana turşusunu seviyorum. İki tane kızım var. Onlar da biri acılı seviyor, biri acısız seviyor.
Hayatım boyunca neredeyse hiç grip, ben Covid bile olmadım. Ama bu sene böyle nasıl bir şey bilmiyorum. Böyle gıcık geceleri gıcık bir öksürük.
Siz de önlem almak için.
Tabii ki vazgeçilmezimiz turşu.
Bakın sadece görüntüsü bile iştah kabartıyor ve turşu suyunun faydalarıysa saymakla bitmiyor.
Bağışıklık sistemini güçlendirir, öksürüğü azaltır, gribe iyi gelir.
Turşuların divası sizce hangisi?
En çok klasik bildiğimiz lahana, biber, salatalık. Ama bakın sarımsak, bağışıklığı belki de en çok güçlendiren turşu. Pancarın biliyorsunuz kan yapıcı özelliği var, karaciğer dostu.
Fiyatına gelince.
Yarım kilo turşu fiyatı 30 lira mesela şu an. 4 kişilik bir aile 2 yemekte 3 yemekte yiyebilir.
Kastamonu'da bir lokanta sahibinin sokak hayvanları için bıraktığı içi dolu yiyecek kovası kaybolmaya başladı. Yürek ısıtan gerçekse kısa bir takiple ortaya çıktı.
Yemek dolu kovayı aldı, uzaklaştı. Derdinin kendi karnını doyurmak olmadığı sonradan anlaşıldı.
Kova kaybolmaya başladı. Bir baktık ki kamera kaydından bu anne köpek şeyi götürüyor kovayı.
Metin Yamalı'nın Kastamonu'da lokantası vardı.
Her sabah böyle köpeklere ben kovayla yemek veriyorum. Sonra sonra kovamız kaybolmaya başladı.
Kova hırsızını öğrenmek için güvenlik kameralarına baktı. Suçlu kayıttaydı.
Kamera kaydından baktık ki bir anne köpek kovayı ağzına alıyor götürüyor.
Köpeğin peşine takıldı. O zaman fedakar hayvanın kovayı aç yavruları için aldığını anlayıp duygulandı.
Takip ettik, yavrularını götürüyor. Ki bugün de bir iki defa almaya başladı. Bizim de hoşumuza gitti.
Güzellik, yakışıklılık, fedakarlık, zenginlik hiçbirinin kahkaha kadar önemli olmadığı ortaya çıktı. Son araştırmaya göre kumarda kaybeden değil, sevdiğini güldüren aşkta kazanıyor.
Gülmek için yaratılmış.
Beyefendi sizi ilişkiye nasıl ikna etti?
İlk aradığım şey zeka benim.
Bizim aşkımız balkondan bakışarak oldu.
Esprili olması, eğlenceli olması.
Ben çok tecrübeli değilim aslında bu konularda ama gülmek güzel bir şey.
Ne yürek yakan ilk bakış, ne bitmek tükenmek bilmez çileler, ne de tatlı sürprizler. Hiçbiri kahkahanın yerini tutmuyor. Son araştırmaya göre gülmek, güldürmek aşk kapısını aralıyor.
Normalde çok ciddi birisidir ama benimle çok eğlenceli birisi.
Sempatik olmak önemli tabii. Çok konuşuyorum. <laughs> İkna edici biriyim herhalde.
Yeni biriyle tanışıp romantik bir ilişki kurma sürecine flörtleşmek deniyor. Bilim insanları da flörtleşme sürecinin sevgililiğe dönüşümünü araştırdı. Buna göre flörtte en etkili yöntem mizah.
Gülmek için yaratılmış, gözlerde yaşlar
Başlarda biraz koşsun. Ben ikna oldum da güldürsün. Çok şey istiyoruz herhalde.
O anketten kaçan kovalanır değil, güldüren kazanır sonucu çıkıyor.
Ben kimin için çöllere düştüm Leyla?
Mecnun'um benim.
Güldürmesi lazım, bakması lazım.
Seviyorsan sevdiğini belli etmelisin diye düşünüyorum. Güldüren insanları da severim açıkçası.
Sadece komik olmak yeterli değil. Özellikle kadınların partnerine onun ne kadar komik olduğunu hissettirmesi de ilişkide son derece etkili.
Bak Ali, ben sensiz yapamam. Kararımı verdim, evleneceğiz.
Partnerinizi çok güldürür müsünüz?
Evet, biraz iğrenç esprilerim var da. <laughs> O yüzden karşılıklı olunca daha güzel oluyor.
Birbirine iki kalp ısınırsa bir bakışı bile güldürebiliyor insanı.
Zafer erkeklerindir.
Hayır, zafer kadınlarındır.
Hayır.
Bir tarafta baklava, bir tarafta diğer yerli ve milli sütlü tatlılar. Tatlı rekabette bu yıl satış şampiyonu bakın hangisi oldu?
2022'de en çok hangi tatlıyı sipariş etmişizdir?
Baklava.
Soğuk baklava. Künefe falan mı?
Trileçe. Baklava, künefe.
Say say devam et. Belki tutturursun. Kimse doğru cevabı bilemedi. Çünkü geçen sene Belçika'dan ithal bir tatlı yerli tatlılarımızı tahtından etti.
Pasta.
Değil.
Tulumba.
Değil.
Başka ne var? Tiramisu.
O da değil.
Yani hepsini seviyoruz da.
Acaba hangisi birinci?
Biz çok yemediğimiz için hiç aklıma gelmedi.
2022 adeta tatlı yılı oldu. Tatlı yedik, tatlı konuştuk. En çok 17 ile 21 saatleri arasında sipariş verdik ama en çok hangi tatlıyı tercih ettik?
Kedi dili.
Değil.
Helva falan.
Değil. O listenin 5 numarasından başlayalım. Kimi dondurmalı seviyor, kimi sade. Sufle o listede 5 numarada yer aldı.
Türkiye'de değildir o.
Vallahi Türkiye'de.
Garipmiş.
O listenin 4 numarasında profiterol, 3 numaradaysa meşhur lezzetimiz sütlaç yer aldı.
Mükemmel bir tadı var.
Tatlı denince akıllara gelen ilk isim birçoğumuzun gönlünün efendisi. Fıstıklı veya cevizli seçeneğiyle baklava zirveyi zorladı ama yıkamadı. 2022'de en çok sipariş edilen ikinci tatlı oldu.
Bence biri olmalı.
O zaman biraz sipariş ver.
Vereyim hemen.
Ve geldik listenin bir numarasına. Birçok kişinin aklına gelmese de Belçika'nın meşhur lezzeti waffle. Geçen sene en çok sipariş edilen tatlılar listesinde bir numaraya yerleşti.
Waffle olabilir.
Nereden bildiniz?
Yani bilmiyorum, genelde gençler onu seviyor çünkü.
Ay şurada 100 kişiye sordum, bir kişinin aklına geldi, o da sizsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz yılın en çok dinlenen şarkıları belli oldu efendim. Listeye damgasını rap'in yıldızları vurdu. İşte 2022'nin şampiyonları.
Her anın aklımda her kıvrımı.
Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım.
Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta.
Gelme, bana istediğimi verme, verme, çatma hayallerimize perde.
Müzik platformunun açıkladığı verilere göre Türkiye'de 2022 yılında en çok dinlenen sanatçı Uzi isimli rap sanatçısı oldu. Uzi yine rap sanatçıları olan Ezhel ve Çakal takip etti.
Tahminimce trap tarzı müzikler dinlenmiştir.
Bence 2022'de Sefo dinlenmiştir ya.
Türkiye'nin gerçekten müzik zevkinin kötü olduğunu düşünüyorum.
Kimi? Sizin en çok hangi şarkıyı dinlediniz?
Bence milli bu.
Hangisini?
Issız kalmış virane dağlar.
Issız kaldı virane dağlarım, ben tulumu sazıyım sazıyım.
2022'nin en çok dinlenen şarkısı sizce hangisi?
Bence Uzi'den Arasan da.
Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma.
Benim arkadaşım mesela 20 bin dakika falan dinlemişti. Ben de 5 bin dakika dinledim.
Ezel neredesin?
Ben Sefo'nun şarkısını dinlendiğini düşünüyorum.
Ben galiba Uzi dinledim abi ya.
En çok dinlenen sanatçı Uzi olsa da 2022 yılında en çok dinlenen şarkı Köfn grubuna ait Bir Tek Ben Anlarım şarkısı listede bir numarada.
Her anın aklımda, her kıvrımının. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım.
Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
İkinci sırada Uzi'nin Arasan da şarkısı yer alırken
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda.
Üçüncü sıradaysa Çakal'dan İmdat var.
Nohuttan kahve, patatesten süt, kabak çekirdeğinden un olur mu demeyin, oluyor. 2023 yılında hayatımıza girecek yeni beslenme trendlerini sizler için araştırdık.
En önemli şey nohut kahvesi, kabak çekirdeği unu, patates sütü aslında çok bilinen bir şey değil. 2023 trendleri bu anlamda çok değişti.
2023'te vegan, yerli ham maddelerden üretilmiş yeni besinler hayatımıza girecek. Bilindik lezzet anlayışını alt üst edecek.
Nohuttan da kahve olur muymuş demeyin, bakın işte oluyor. Üstelik 2023 yılında kafeini hayatından çıkartmak ya da azaltmak isteyenlerin favorisi de olmaya aday nohut kahvesi.
Türk kahvesi gibi aynı ama aynı zamanda hipertansiyonda, kalp hastalığında zararlı olmayacak, olumsuz etkilemeyecek bir kahve aslında.
Önce bir su bardağı nohut haşlanıyor, ardından kurutuluyor. Nohutlar bir süre kavrulduktan sonra blenderda çekilip toz haline geliyor.
İşte bakın böyle bir görünüm ortaya çıkıyor ve bildiğiniz kahve yapar gibi köpüklü hale getirecek şekilde cezvede kaynatarak yapıyorsunuz. Hem çok güvenli hem çok sağlıklı.
Nohut kahvesi için günde 1-2 fincan gibi bir sınırlama da yok. İstenildiği kadar tüketilebiliyor.
İnek sütüne alternatif olarak daha önce bitki bazlı pek çok süt ortaya çıkmıştı. Badem sütü, yulaf sütü, Hindistan cevizi sütü gibi. Ancak şimdi çok yeni bir alternatif daha var. O da işte bakın patates sütü.
Suyu da biraz bekletiyoruz. O suyun üzerine nişastaları da çıkar. Nişastadan da arındırmış oluruz. Sonra direkt olarak blenderdan geçirip ortalama 12 saat beklettiğimizde süt kısmı üst tarafta kalıyor.
Besin değeri çok yüksek olan patates sütü, badem, fındık sütü alternatiflerine göre oldukça ekonomik.
Patates sütü çok güvenli tüketilebiliyor. Hiçbir yan etkisi olmuyor.
Ve yeni trendlerden biri daha kabak çekirdeği ezmesi.
Bunu balla karıştırıp ekmeğin üzerine sürdüğümüzde gerçekten çok da güzel bir tadı oluyor.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.